İnsanlar bir hadis-i şerifinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam insanlar diyor helak oldular. Ee, sadece alimler diyor kurtuldu. Alimler de helak oldular. İlmiyle amel edenler kurtuldu. İlmiyle amel edenler de diyor helak oldu. Sadece muhlisler kurtuldu diyor. Ee, muhlis demek amelini sadece Allah'ın rızası için yapan demek. Şimdi e, namaz kılarken, ibadet ederken, sadaka verirken, tövbe ederken, cennete gitmek veya cehennemden kurtulmak için yaparsanız yandınız. Tövbeler, dualar, ibadetler sadece ve sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapılır. Muhlis demek yaptığı amelini sadece Allah rızası için yapan insan demektir. Bazı kardeşlerimiz yaptıkları tövbelerde ve dualarda e, hocam tövbelerimiz kabul olmadı diyorlar. Hocam dualarımız kabul olmadı diyorlar. Bunun sebebi şu: tövbeyi yaparken veya duayı yaparken amacı için yapıyor. Tövbe ve dua sadece ibadet için yapılır. Musibetler ve belalar tövbelerin vakitleridir. Ve her musibet, bela ve hastalık bizlere bir tövbe davetiyesidir Cenab-ı Hakk'ın. Cenab-ı Hak o hastalık ve musibetle bize tövbe davetiyesini gönderir. Biz tövbemizi yaparız. Bunun adı ibadettir. Eğer sadece bunu ibadet için Allah Kur'an'da, Hazreti Allah Kur'an'da tövbeyi emrettiği için ve biz bu günahlardan o tövbe davetiyesine icabet etmek için tövbe yaptığımızda e, o zaman görüyoruz ki tövbemizin çok hızlı kabul olduğunu, belanın da çok hızlı kalktığını görüyoruz. İnce bir sır var. E, Bediüzzaman Hazretleri onu e, şöyle ifade ediyor. Bu çok önemli bir mevzu. E, yağmur e, duası yağmursuzluk vaktinde yapılan bir duadır. Yağmurun yağması için değil. Yağmursuzluk vaktinde o duayı yapmak için yapılır. Yağmur yağması için çıkarsanız duaya yağmur yağmaz. Ama o dua o vakitte yapılır. Yani yağmursuzluk vaktinde yağmur duasını yapmak için o duayı yaparsanız inşallah duanın da kabulüne vesiledir. Mesela hüsüf küsuf namazları vardır. Ay tutulmasında kılınır. Ayın yüzünün açılması için kılınmaz o namaz.
Ay tutulması anıdır o namazın kılınma vakti veya akşam namazının vakti güneşin batması e, ile başlar. Güneş yeniden çıksın diye akşam namazı kılmayız. Aynı onun gibi dualar, tövbeler ve ibadetler sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapılır. Geliyor mesela bir tövbe veriyoruz. Ee, oğluna lanet okumuş. Oğlu çarpılmış. Diyoruz ki e, sen tövbe yap. Bu oğluna okuduğun bela ve lanetten. Hocam oğlum düzelirse yapayım. Ya oğlun düzelirse için yapmayacaksın onu. Sen Allah'ın verdiği evlada lanet okuyarak lanetlendin. Önce kendi lanetini kaldırmak, Allah'ın razı olduğu bir kul olayım. Allah'ım senin verdiğin evlada lanet okudum. Bundan pişmanım diyerek pişmanlıkla yap. Bir de şu önemli. Ee, namaz kılıyoruz. Namazın şartları var. Abdest alıyoruz. Abdestin şartları var. Nedir? Ee, namazın şartlarını diyoruz ki hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, işte dışındaki şartlar, vakit, niyet, böyle şartları var. Ee, namazın şartlarını yerine getirirken e, o namazın şartlarından önce o namaza bir niyet olmalı. Mesela abdestin şartları var ama abdestin bir de niyeti var. Şimdi tövbenin şartları var. Tövbe çok önemli bir mevzu. Nedir? Günahından pişman olmak. O günahı bir daha işlememeye karar vermek. Ve bir daha işlememek. Tövbenin şartları. Yani kalben pişman olmak. Ama o tövbeyi yaparken niyetin ne olmalı? Allah'ın razı olduğu, Allah'ın sevdiği bir kul olmak niyeti olmalı. Şimdi bize gelen tövbe yapmak için doğru dua ve tövbelerle bir takım hastalıklardan, musibet ve belalardan kurtulmak için gelen insanlar sadece o hastalıktan kurtulmak için, sadece o musibetten kurtulmak için yaptığı tövbeler sonuç vermiyor. Ama gerçekten Rabbim benden razı olsun, Rabbim evladımdan razı olsun, Rabbimin sevdiği bir kul olayım, onun razı olduğu bir kul olayım. Çünkü sadece muhlisler kurtulur diyor. Cennete gitmek için değil, cehennemden kurtulmak için değil. Bir insan sadece cennete gitmek için ve sadece cehennemden kurtulmak için tövbe ve ibadet yapsa ibadeti fasit olur.
Çünkü ibadetler, dualar ve tövbeler sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapılmalı. Bu sırrı inşallah insanlara bilinçlendirmeye çalışacağız.